Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Ocak 2026. Arabamdan çok memnunum. Ya Alman arabası. Alacaksanız size başka tavsiye etmem. Biraz pahalı ama verdiğiniz paraya değiyor. Kalite. Ya Mercedes olur, BMW olur, Audi olur. Yeter ki Alman arabası olsun. Ya. Hafta sonu geldi be. Ne yapıyoruz hafta sonları? Ara sıra hamama gidiyoruz. Masaj merkezlerine gidiyoruz. Kadıköy'de mesela yeni bir tane masaj salonu açılmış. Caddebostan'da. Masaj Papito. Arkadaşlarım gitti, bana tavsiye ettiler. Çok memnun kaldılar. Bir tanesi Mutlu Son masajına gitmiş. Bir tanesi 4 tane Taylandlı bayan masaj yapmış aynı anda. Bakın arayayım. Ben de bir randevu alayım. Jale Hanım işletiyormuş. Ya. Çok iş var ya, yoruluyorum. Bedenimin biraz relax'e ihtiyacı var, masaja ihtiyacı var. Biraz slow down yapmam lazım. Dünya işlerini bırakmam lazım. Kendimi şımartmam lazım. Alo. Papito masaj salonu mu? Jale Hanım'la görüşecektim. Bağlar mısınız? Tamam. Jale Hanım işletiyor orayı ya. 47 yaşında olgun bir bayan. Tecrübeli. Alo Jale Hanım. Merhaba. Evet, masaj yaptırmak için aramıştım. Ne gibi masaj çeşitleri var? Biraz bilgi verir misiniz? Evet, arkadaşım geldi oraya, bana tavsiye etti. Ben daha hiç bulunmadım orada. İlk defa geleceğim. Evet. Benim arkadaşım yaptırmış Taylandlı 4 tane bayana aynı anda 1,5 saat. Ben o masajdan yaptırmak istiyordum. Aynı anda 4 tane bayan. 8 tane eli aynı anda bedenimde hissetmek isterim. Erotik olacağını düşünüyorum. Evet. Bu akşam olur mu? Gece 22'de. 10'da yani gece. Tamam. İsim olarak JR yazın. Sizinle de tanışmak isterim ayrıca. Vaktiniz varsa biraz erken gelip bir çayınızı içebilirim Jale Hanım. Tamam, 9'da gelirim. Kendi arabam var tabii.
Bir problem çıkmaz değil mi? Yani oraya geldiğim zaman masaj kesinlikle olacağım. Dört tane bayan orada. Tabii tabii. Tamam oldu. Bayanlar nasıl, güzel mi? Yaşlı olmasın. 40 yaşından fazla olmasın. Oo, 19-20 yaşlarında. Taylandlı. Güzel bir tecrübe olacak benim için. Ayrıca sizinle tanışmak benim için bir onurdur. Jale Hanım. Tamam, akşam 9'da gelirim, buluşuruz. Oldu, görüşmek üzere. Olgun bayan ya Jale Hanım. Gerçekten. Bakalım beni bu akşam ne gibi sürprizler bekliyor. Gevşemek istiyorum, rahatlamak istiyorum. Devamlı iş, dünya sorunları. Bıktım artık ya. Kendini şımartacaksın. Kendini bayanların elinde teslim edeceksin. Hafifleyip rahatlayacaksın. Ya hayat daha renkli ve güzel gelecek sana. Böyle. Ama parayla tabii her şey. 25 bin lira para vereceğim 1,5 saatliğine. Az para değil, herkes veremez. <laughs> Çoğu kişi evime soğan, patates alayım der. Ya böyle bu işler. Ne kadar köfte, o kadar ekmek. Shaking ass baby. Yeah. Have a nice day.